Üç gülün de üçüncüsü. Sensizlik bir özlem oldu. Şehit oldun sen Mehmet'im. Üç gülün de üçüncüsü. Şehit oldun sen Mehmet'im. Vatan görev bekler dedin. Uğruna canını verdin. Ardına bakmadan gittin. Şehit oldun sen Mehmet'im. Hainlere pençe vurdun. Namertlere hesap sordun. Toprak ile kanın kardın. Şehit oldun sen Mehmet'im. Yaşın 20, körpe fidan. Korkmadın sen hiçbir zaman. Bak sızıyor teninde kan. Şehit oldun sen Mehmet'im. Cennete giden bir nursun. Yiğitlikte yüce ruhsun. Mekanın cennet olsun. Şehit oldun sen Mehmet'im. Şehit oldun sen Mehmet'im.